Sevgili seyirciler, sokağa çıkma kısıtlamasının 3. gününde 6 saatliğine marketler, manavlar ve kasaplar açıldı. Maske ve sosyal mesafeyle alışveriş edildi. Yarın da aynı saatlerde açık olacaklar.
Kısıtlamanın ilk iki günü marketler kapalıydı. Üçüncü günde ise dışarısı biraz hareketlendi. Marketler alışverişe açıldı. Elbette maske takma ve sosyal mesafeyi koruma şartı vardı.
Bakkal ve marketler gibi kasaplar da saat 10 itibariyle kapılarını faaliyete açtı. Yoğunluk nedeniyle ara ara kapı önünde birikmeler oldu. Neler aldınız?
Valla değişik. Sucukmuş, salammış, onun gibi şeyler. Semizotu, efendime söyleyeyim salatalık, meyve.
Bitmiş miydi? Evde bitmiş miydi?
Yani haftalık pazardan alıyoruz ama belli bir zaman sonra bitiyor.
Acil ihtiyaçlar ortaya çıktı. En temel malzememizi almaya çalıştık sadece yani.
Tıpkı marketler gibi kasaplar ve manavlar da kısıtlama sürecinde belirli saatlerde açıktı.
Kısıtlamanın 3. gününde onlar da faaliyetlerine kaldıkları yerden devam ediyorlar. Manavlar saat 10 ile 16 arasında 2 gün boyunca hizmet vermeye devam edecek.
10 ile 4 arası iznimiz var. Sabahtan olmak kaydıyla hafif bir yoğunluğumuz var. Herhalde böyle gider. 2-3'ten sonra da sakinleşir diye düşünüyoruz.
İstanbul'daki trafik ekipleri köprü giriş çıkışlarında yine görev başındaydı.
Kısıtlama çerçevesinde İstanbul Trafik Şube Müdürlüğü ekipleri İstanbul'un birçok noktasında denetim oluşturdu. Gelen her araç tek tek durduruluyor, izin evrakları inceleniyor. İzinleri olmayanlara cezai işlem uygulanıyor.
Ankara'da da polis ekiplerinin denetimleri sürdü.
Kızılay Milli İrade Meydanı'ndayız. 4 günlük sokağa çıkma kısıtlaması süresince polis denetimleri hemen her noktada devam ediyor. Atlı polis birlikleri de devriye görevi yapıyor. Diğer yandan emniyete bağlı köpek eğitim merkezi ekipleri de burada denetimlere katılıyor. Onlar da ekibe yeni katılan polis köpeklerini alıştırmak için buradalar.